Merhaba, hoş geldin abi.
Uzman Çavuş Kır. Sağ ol.
Kıdemli Çavuşum. Sağ ol. Binbaşı Sağ ol.
Albay Umut.
Merhaba.
Sağ ol.
Tuğgeneral Baykal.
Merhaba.
Sağ ol.
Sağ ol komutanım.
Ve tabii Türk Silahlı Kuvvetleri ve Kara Kuvvetleri gerçekten büyük yük altında. İçinden geçtiğimiz bu hassas dönemde büyük çalışmalar yapılıyor. Benim ta bizim binlerce yıllık tarihimizden gelen bu milli, manevi, mesleki değerlerimiz çerçevesinde görevlerimizi en iyi şekilde yapmak için gayret gösteriyoruz. Büyük bir mücadele var. Yurt içinde, sınır ötesinde arkadaşlar. Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde, Libya'da, Azerbaycan'da, Somali'de, Sudan'da, Kosova'da, Bosna'da, Afganistan'da, daha birçok coğrafyada hem Türkiye olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak milli, kendimize ait olan yaptığımız operasyonlar, faaliyetler var. Hem de NATO'yla, Avrupa Birliği'yle, Birleşmiş Milletler, Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı'yla veyahut da diğer ülkelerle yaptığım ikili anlaşmalar çerçevesinde görevlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Çok yoğunuz. Türk Silahlı Kuvvetleri, Kara Kuvvetleri, özellikle Kara Kuvvetleri arkadaşlarım, Cumhuriyet tarihinin en yoğun dönemini yaşıyor. Cumhuriyet tarihinin en yoğun dönemini yaşıyor. Yurt içinde, sınır ötesine şu ana kadar gerçekten Kara Kuvvetlerimiz tarihinin şanlı sayfalarına yine şanlı sayfa ilave etti, etmeye devam ediyor. Büyük bir fedakarlık, büyük bir kahramanlık söz konusu. Bizim tek hedefimiz var teröristler. Ve biz bu konuda son derece kararlıyız. Artan bir şiddet ve tempoda arkadaşlar mücadele devam edecek ve inşallah Kara Kuvvetlerimiz başta olmak üzere Hava Kuvvetlerimizle birlikte diğer efendim bakanlıklar, diğer efendim unsurlarla beraber koordineli bir şekilde bu terör belasından asil milletimizi kurtaracağız. Bunda kararlıyız. En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar mücadele devam edecek. Bundan kimse şüphesi olmaz. Arkadaşlar nedir? Bu başarıda en büyük pay kime ait? Şehitlerimize ait. Dolayısıyla şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Gazilerimize efendim acil şifalar diliyoruz. Annelerine, babalarına, ailelerine de her zaman olduğu gibi saygılarımızı, şükranlarımızı sunuyoruz.